etmek, meselenin en güzel yönünü bulmak, en doğru çözüme ulaşmak ya da hata ihtimalini en aza indirmektir. Geleceğe dair planların başarıya, başarıya niyetlenen gayretlerin, tecrübeyle daha hızlı alınan yolların, profesyonel danışmanlıkların özünde istişare vardır. Hep insanlar istişareyle bu işleri yapmışlardır. İnsan hayatında alınan en önemli kararlardan biri evliliğe ilk adım ile başlar. İlk adım ile, ilk adım, evliliğe ilk adım en büyük karardır kardeşlerimiz. En güzel karar, karardır, en doğru karardır. Eş adaylarının tespitinde, karar aşamasında sorup soruşturdun mu, bilip araştırdın mı denir. Bu karar bir ömür boyu başında olacak pek çok imtihanı birlikte üstlenip birlikte çözecek hayat arkadaşını seçme. Öyle bir arkadaş ki başınıza bir sürü sıkıntı gelebilir ve bu sıkıntılarla o arkadaşla beraber bu sıkıntıları başa, başarabilme, onunla atlatabilme. Öyle bir arkadaş kararıdır. Bunun için de istişare gereklidir. Bu nedenle etraflıca düşünülerek büyüklerle istişare edilmesi önemlidir kardeşlerimiz. Yani insanlar birine karar verdikleri zaman evlenecekler, evlen, evlenmeye mutlaka büyüklerine danışsınlar. Efendim e, büyüklerine, babalarına, annelerine, dedelerine, nelerine velhasıl danışsınlar. Çünkü tecrübeli insanlar. Hiçbir şey yoksa tecrübeleri vardır. Tecrübelerinden bilirler nasıl olacağını, nasıl gideceğini, neler olacağını o genç kardeşimize izah ederler. Hayatın her safhasında birbirine muhtaç olan aile bireylerinin ortak etnik ve ortak kullanımlar için olduğu gibi kendilerine ait özel kararlar için de istişare etmeleri, karşılaşılan sonucun birlikte sahiplenebilmesini sağlayacaktır. Cenab-ı Allah, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin davet ve tebliğinin yumuşak ve merhametli olmasını övdüğü gibi müminlerle istişare etmesini de istedi. Evet, Ali İmran suresi yüz elli dokuzda bunu anlatıyor Kur'an-ı Kerim. Müminlerle istişare etmesini istedi. Her ne kadar kendisi karar veriyorsa da yanındaki arkadaşlarına, müminlere istişare et. Bu önemli bir husustur kardeşlerimiz. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kesin bir kanaati olmadığı, vahiyle bir uyarının gelmediği durumlarda insanların teklif ve önerilerine açık olduğunu sergilerken istişarenin dini bir sorumluluk olduğunu da göstermektedir kardeşlerimiz. Allah Teala direkt emir vermediyse, emir yollamadıysa, ayet-i kerime yollamadıysa o da ne yapardı? O konu için arkadaşlarına danışırdı, arkadaşlarıyla beraber karar verirlerdi, istişare ederlerdi. Şimdi biz de gençlerimiz yani evlenecekler, evlilik yapacaklar. Kardeşim istişare et, sor. Sor annene, sor babana, sor büyüklerine, ona da araştırsınlar, sorsunlar. Nasıl insanlardır, neler, kimdir, nedir, ne değildir. Değil mi? İstişare çok önemli.
Rabbimizin çocuğun sütten kesilmesi için anne ve babanın birbirleriyle danışarak ve anlaşarak verecekleri ortak karara işaret etmesi aile içindeki istişarenin kaçınılmazlığına örnektir. Ancak istişare bununla sınırlı değildir. Çocuğun isminden büyüyüp eğitilmesine, okuyup meslek seçimine kadar istişare aile için doğru kararların kapısını aralayacaktır. Heh, şimdi ne yapıyor gençler? Ee, ben şu ismi verdim çocuğa. Sevilay. Sevil. Neydi o? Bir tane daha vardı. Çok tehlikeli bir isim. Evet, Sanem. İsmini verdim ben. Kimse karışamaz benim çocuğuma. Allah Allah. Sanem put demek. Putun ismi. Haberin var mı senin ondan? Seçil. İsim. Güzel bir isim değil ki. Kötü bir isim. Seçil. Ne o? Efendim e, Saçıl. Bilmem ne bilmem ne. Velhasıl. Böyle antik antika antika isimler. Bir sürü üredi. Türedi şu anda. Adam ne diyor? Ben kendim veririm. Babama bile sormam diyor. Çocuğumun ismini kendim veririm. İyi ver de danış da istişare yap. De ki babacığım, anacığım ya da işte e, hocalara, alimlere ya biz bu çocuğa bu ismi veriyoruz ama bu çocuk için iyi midir? Bakın bazı çocuklara isimler yaramıyor. Çocuklara isim veriyorlar. İstişare etmeden kendi başlarına gençler o çocuğa o isim yaramıyor. Evet, isim çok önemli. Bunun gibi bir sürü şey var. İstişare edilmesi gereken kardeşlerimiz. Rablerinin çağrısına uyarlar. Namazı özenle kılarlar. İşleri de aralarındaki danışma, istişareyle yürütü, yürür diyor. Bakınız bu Şura suresi otuz ikinci ayet-i kerimede. Ee, deminki okuduğumuz ayet-i kerime. Rablerinin çağrısına uyarlar. Namazı özenle kılarlar. İşleri de aralarındaki danışma ve istişareyle yürür ayeti bütün müminleri kuşatıcı bir tanımdır. Yani bütün müminler bunu yapmalı. Ben komşuma danışmalıyım. Komşum bana danışmalı. Komşum bana istişare. Yani mecbur değil ama istişare ederse iyi olur. Ya ben şöyle bir araba alacağım arkadaş işte. Ya bu arabanın şöyle şöyle özellikleri var. Acaba nasıldır, nedir değil mi? Sormalı yani. Niye sormuyoruz ki? Ondan sonra işte yarın sormadığınız zaman da al, alınca da bu sefer ya sen bu hatalı malı niye aldın? Ya ben, bana sorsaydın ben sana derdim diyorlar bu sefer. Ya sana sor, sana sormuyorum ki sen çekemiyorsun ki beni. Hasetçi diyor, diyor bu sefer. Evet maalesef kardeşlerimiz böyle yani samimi mümin bulmak e, çok zor. Samimi olmuyor adamlar. Efendim sen beni çekemiyordun zaten. Nasıl soracağım ki ben sana diyorlar bu sefer. Evet. Kardeşlerimiz ailede istişareyle bireylerin söz hakkına sahip olması o ailenin bir parçası olduklarını hissetmelerini sağlayacak. Aynı zamanda eşler için saygınlık, değer görme, güven kazanma ve birbirlerine daha sıkı bağlanmaya vesile olacaktır. Evet. Yani siz eşinizle istişare ederseniz, eşinizle beraber işte bir şey yaparken danışırsanız, eşiniz size danışırsa, siz ona danışırsanız bu sefer o eş diyecek ki ha bak eşim bana danışıyor. İşte ben eşime, eşim bana güveniyor, ne güzel işte ben de ona güveniyorum. Ben de bu sefer sıcaklık olacak değil mi ailede? Değil mi? Güzellik olacak yani. Kardeşlerimiz.
Zira İslam'ın yaşam modelinde istişarenin bereket getirdiğine, herhangi bir iş konusunda Müslüman kardeşiyle istişare eden kimseye Allah'ın yol göstereceğine dair köklü bir inanç vardır. Hazreti Peygamber'in sünneti de bunun en güzel örneğidir kardeşlerimiz. İstişarede cinsiyete değil, aklı selim sahibi olmaya önem verilir. Yani şimdi illa kadın olmasın erkeğe danışalım. Hayır, öyle kadınlar var ki erkeklerin çoğundan çok doğru karar verirler. Evet, öyle kadınlar var ki öyle gün geçirmiş, öyle güzel her şeyi kavramış ki o kadınlara sor, danış, korkma. Çünkü o kadın hayatında çok şeyler yaşamış kardeşlerimiz. Hani Osmanlı kadını derler ya, onun gibi. Tabii eşinizin, hani ben eşime kırk yılda bir defa bir şey danışırım, ee, başka danışmam diyen beyefendiler var. Yanlış yapıyorlar. Niye hep kırk yılda bir defa soruyorsun? Her, her gün danış, her gün sor. Ne var yani, eş senden e, gerizekalı mı? Yok, ama kadın ya danışmak istemiyor, kendini büyük görüyor. Hayır efendim, danışacaksınız. Danışırsanız kazanırsınız. Evet kardeşlerimiz, Peygamberimiz kendisine ilk vahyin geldiği andaki şaşkınlığını, korkusunu ve nasıl bir yol tutulması gerektiğini eşi Hazreti Hatice radıyallahu anh ile istişare etmiştir. Bak, Peygamberimiz geldi, efendim o kiminle konuştu ilk defa? Hazreti Hatice ile konuştu. Ya demek ki bakın hanımlar önemli. Hanımlar önemlisiniz. Ama eşlerimiz ne yapacak? Bizi, sizleri önemseyecek. Kardeşlerimiz, aynı şekilde Hudeybiye Anlaşması sırasında yaşanan gerginliğin çözülmesinde böyle kritik bir zamanda stratejik bir kararın alınmasında Ümmü Seleme radıyallahu anh annemiz ile fikir alışverişi yapmış ve onun tavsiyesiyle hareket etmiştir Peygamberimiz. Gördünüz mü? Unutmayalım ki danışan dağlar aşmış, danışmayan düz ovada şaşmış. Ne atasözü görüyor musunuz? Tekrar okuyalım bak. Danışan dağlar aşmış, danışmayan yolda şaşmış derler ama burada ovada şaşmış diyorlar. Doğru. Düz ovada şaşmış. Çünkü danışmamış ki. Evet kardeşlerimiz, dersler e, alıyoruz bu konularda inşallah. Bu bize katkı sağlayacaktır. Mutlaka istişare yapalım. Ailede eşlerle, büyüklerle istişare yaparak işlerimizi yapalım. Çocuğumuza dair belki bazen konular olur, soralım. Ya çocuklarla ilgili olan bir konuyu çocuğa sorabilirsiniz yani. Efendim, fetvamız nasılmış? Kişinin malı üzerindeki tasarruflarına ailesinin karışma hakkı var mıdır? Oo, çok tehlikeli bir konu. Nasıl <laughs> tehlikeli değil de ben öyle söylüyorum. Yani bir kişinin malı var. Diyelim ki benim üzerime olan mala, benim üzerime olan mala benim ailemdeki insanlar karışabilir mi? Böyle bir fetva. Bakalım ne diyor Din İşleri Yüksek Kurulu e, bu konuda ne diyor?
Tasarruf ehliyetine sahip olan bir kimse hayattayken sahip olduğu malları üzerinde sefahat derecesine varmadıkça istediği gibi tasarrufta bulunabilir, satabilir, hibe edebilir, üçte birini geçemeyecek şekilde vasiyet edebilir. Yani tasarruf sahibi kişi. Eşi ve çocuklarının buna müdahalede bulunma hakkı yoktur. Bununla birlikte çocukların muhtaç duruma düşmemesi için tasarruflarında tedbirli olması da Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tarafından tavsiye edilmiştir. Yani adam kendi malını istediği gibi saçıp savuramaz. Çoluk çocuğu varsa o çocuğunun geçimleri için o malını dikkatli kullanmalıdır diyor efendim. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tarafından tavsiye edilmiş. Varislerini zenginler olarak bakmak, bırakman, halka ihtiyaçları için el açan fakirler olarak bırakmandan daha hayırlıdır diyor. Demek ki o zaman kardeşlerimiz, hani çoluk çocuğumuz bizim malımıza, malımıza karışamaz ama biz de malımızı dikkatli kullanmak zorundayız. Eğer zengin birisiysek malımızı çarçur edemeyiz. Böyle bir hakkımız yok. Gerektiği kadar kullanacağız ve gerisini çoluk çocuğumuza bırakacağız. Peygamberimiz ne diyor? Çocuk, çocuklarını diyor zengin malın varken diyor çocuklarını muhtaç bir hale düşürme. Çocuklarını zengin olarak işte mal sahibi olarak bırak, muhtaç bir hale düşürme diyor kardeşlerimiz. E, demek ki bu da bizim için önemli. E, kardeşlerimiz inşallah yarınki dersimiz ihsan, evliliğin iyilik zemini. Onu anlatacağız inşallah sizlere. Allah Teala hepinizden razı olsun. Gününüz hayırlı olsun. Bu dünyanızı, akıbetinizi, ahiretinizi hayırlı etsin. İnşallah mübarek Ramazan bayramına hayırla kavuşmayı cümlemize nasip etsin. Bu virüs belasından bizleri muhafaza buyursun. Efendim her türlü tedbirlere dikkat edelim. Zor durumda olmadıkça dışarıya çıkmayalım. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.